Kripto piyasasında hiç hareket yok. Zaten 2023 serisinin büyük bir kısmı böyle geçti, öyle değil mi? Çok küçük bir yükselişler ya da düşüşler olsa da genel itibariyle yatay bir dönem. Ve şimdi şöyle bir şey var. 2023 senesi de fiyatlar dipteyken biliyorsunuz yapılacak en mantıklı şey akümüle etmek. Yani bu ne demek arkadaşlar? Hani fiyatlar düşüşte, her düşüşten sonra alım yapmak, her düşüşten sonra tekrar alım yapmak. Ta FTX olayından beri Bitcoin 15.500 dolarlara geldiğinden beri size 4-5 tane alım videosu çekmiştim. Şimdi alımlarımızı yapıyoruz. DCA modelini uyguluyoruz. Burası tamam. Ancak bizim piyasa yatay olsa bile buralardan birazcık fırsat kovalamamız, para kazanmamız lazım. Bizim bakiyemizi yükseltmemiz lazım. Boğaya yüksek bakiye ile girmemiz lazım. Ya da arkadaşlar hani bir ihtiyacınızı görmek için bir şekilde para kazanmanız lazım. Bunun için de size zaten sürekli paylaştığım airdrop videoları var. Biliyorsunuz geçenlerde Arkham isimli bir airdrop verildi. Şimdi layerzero hakkında birkaç dedikodu var. Yakında onun verileceği söyleniyor. Daha sonra arkadaşlar zkEVM tabi vesaire birçok airdrop videosu yaptık. Şimdi chart'a baktığımda arkadaşlar bakın görüyorsunuz. Çok sıkıcı bir piyasa var açıkçası. Şurada saydığımızda neredeyse 12-13 gündür zaten fiyat aynı Bitcoin'in. Ve şöyle baktığımda arkadaşlar geçenlerde bir haber çıktı. Bunu da siz de görmüşsünüzdür. Mesela Decrypt'te diyor ki Polygon diyor, Polygon 2.0 olarak diyor Matic'in yerini alacak bir token çıkarıyor. Bunun da ismi Pol diyor. Zaten arkadaşlar Polygon'un şu anda kullandığı ağ ZK, yani Zero Knowledge teknolojisiyle gelişmiş bir ağ değil. Ancak arkadaşlar Polygon'un senelerdir üzerinde çalıştığı zkEVM isimli bir ağı var. Ve bu ağda geçerken Matic tokenini komple değiştiriyorlar. Pol isimli bir token meydana çıkacak. Şimdi elinizde Matic tutuyorsunuz. Ben de hatta yüklü miktarda Matic var. Bu Matic'ler otomatik olarak Pol tokene dönüşecek bu piyasaya çıktığında. Ve geçen videolarda da bahsetmiştim. Polygon'un kurucuları zaten şöyle bir şey demişti. Yani hali hazırda piyasada olan büyük bir projede büyük bir airdrop yapabilir. Yapmayacağıyla alakalı bir kural yoktur vesaire dedi. Yani arkadaşlar zkEVM'de de açıkçası biz bir airdrop bekliyoruz. Bu airdrop da Pol token olarak verilecek. Zaten Twitter'da takip ediyorsunuz, görevler var arkadaşlar. zkEVM Saga görevleri var. Şimdi bu videoda arkadaşlar bu Saga görevlerinin ikincisini yapacağız beraber. Aynı öteki airdroplardaki gibi arkadaşlar haftalık belli başlı işlemler var. Mesela birinci haftada kaç puan vermiş? Bakayım şuradan. Birinci haftada 70 puan vermiş. Buradaki arkadaşlar görevleri yapıyorsunuz. Daha sonra claim reward deyince bir tane NFT mintlemiş oluyorsunuz. Bu işlemleri yaparak da ağda TX kasmış oluyorsunuz ve ne kadar çok puanınız olursa o kadar büyük bir airdrop'a erişiyor olabilirsiniz. Kesin olmamakla beraber. Çünkü arkadaşlar projeler genelde böyle yapıyor. Mesela SEI listelemesi olacak. İşte airdrop olacak mı olmayacak mı şu anda bilmiyoruz.
Ancak biliyorsunuz geçmiş videolarda sizle birlikte puanlar vesaire toplamıştık. Şimdi arkadaşlar zkEVM'in Saga görevlerinin ikinci haftasını beraber yapalım. Buradan ne alacakmışız? Toplamda 120 puan kazanacakmışız ve bir tane de NFT mintleyecekmişiz. Zaten arkadaşlar linki ben aşağı bırakırım. Oradan tıkladığınızda direkt bu sayfaya gelebilirsiniz. Şimdi ilk yapmamız gereken burada dediği gibi XY Finance'i Twitter'dan takip etmemiz gerekiyor. Bunun karşılığında bize 10 puan verecek. Hemen üstüne tıkladım ve Twitter'la bir giriş yapmam gerekiyor. Twitter'a bastım. Twitter'ı authorize edeyim mi diyor. Tamam yap dedim. Bunları birbirine bağlıyorum şimdi. Şimdi ikinci olarak da XY Finance'e gidin diyor. Cross chain olarak diyor. Yani bir bridge yapın diyor Polygon ZK EVM'e. Hemen bunun üstüne tıkladım. Burada ilk başta yapmamız gereken ne yapıyorduk? Cüzdanımızı bağlıyoruz. Connect dedim. MetaMask'a tıkladım. Hemen burada bağla dedim. Şimdi arkadaşlar burada bir bridge yapmamızı istiyor. Bakın neredeydi? Geri döndüm burada. Bakın diyor ki from or to Polygon zkEVM. Yani Polygon zkEVM'e bir şey gönderin ya da Polygon zkEVM'den bir şey çekin diyor. Ve VIP işlem grubumuzda arkadaşlar işlemlerimize devam ediyoruz. Karlarımızı almaya devam ediyoruz. Her gün işlemlerimiz geliyor ve gelen işlemlerde bizim giriş noktamız, çıkış noktamız, stop loss noktamız vesaire hepsi belli. Buraya arkadaşlar isterseniz siz de katılabilirsiniz. Katılmak tamamen ücretsiz. Ve bunun yanında arkadaşlar bizim analizleri ve haberleri paylaştığımız Kripto Kampı isminde bir grubumuz var. Buraya da katılabiliyorsunuz. Yani arkadaşlar hem bu analiz grubuna hem bu VIP grubuna katılın. Ücretsiz. Hani bir ücret ödemiyorsunuz. Sadece bazı kolay şartlarımız var. Aşağıdan arkadaşlar referans linki ile üye oluyorsunuz. Bakiyenizi çekiyorsunuz. Hem komisyon indiriminden faydalanıyorsunuz. Boşuna onlarca yüzlerce dolar borsalara para yedirmiyorsunuz. Hem de bizim analizlerimizden, işlemlerimizden faydalanıyorsunuz. Dediğim gibi aşağıdan linkten kaydolun, bakiyenizi aktarın ve sonra bana Telegram'dan yazın. Ve dikkat edin, benim adım açmış birçok Telegram hesabı var. Sizden para istiyorlar, bilmem ne mining diyorlar, cloud mining diyorlar. Bunların hepsi dolandırıcı arkadaşlar. Ben o işlerle zaten uğraşmam. Ben sizden hiçbir şekilde para istemem. Hemen burada ağıma baktım. Hangi ağdayım? Ethereum ağındayım şu anda. Ethereum ağından mesela arkadaşlar zkEVM ağına gönderebiliriz. Şimdi aşağı iniyorum arkadaşlar. Ne göndereceğim? Ethereum göndereceğim. Nereye göndereceğim? Bakın buraya tıklıyorum. Daha sonra More Network yazısı var. Hani token seçeceğiz. İlk başta bir network seçelim. Buraya tıkladım arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi Polygon ağı var ama bu eski ağı arkadaşlar. Yani biz yeni ağda işlemlerimizi yapacağız. Yani zkEVM'i seçtim. Bakın ne göndereceksin diyor. Ethereum göndereceğim. Mesela ne kadar göndereceğim? Zaten küçük bir miktar varmış arkadaşlar. 0.01 diyelim. Şimdi burada çok küçük miktarları kabul etmiyor. Bir de şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bu XY Finance dediğimiz mekan çok hızlı çalışan bir sistem değil henüz. Zaten burada da demiş, eğer demiş zkEVM'e diyor transfer yapıyorsunuz diyor. Bu transaction'lar diyor hani might experience extended processing times, yani birazcık uzun sürebilir bu işlemlerin gerçekleşmesi diyor. Ve dediğim gibi çok ufak tutarlar geçiremiyorsunuz ne yazık ki. Ben şu anda 0.015 Ethereum, yani 27 dolar bir şey, bir bridge yapmayı düşünüyorum. Hemen burada swap and bridge dedim. Daha sonra onaylıyor musun diyor. Tamam, onaylıyorum. MetaMask açıldı şu anda arkadaşlar. Gaz, bakın gaz ücreti 22 dolar diyor. Ben şu anda bunu yapmayacağım. Niye? Şu anda arkadaşlar gaz İnanılmaz derecede fazla. Ancak dediğim gibi arkadaşlar, burada swap and bridge diyorsunuz. Daha sonra MetaMask açılıyor. Hani 22 dolar şu anda zaten burada da verdiği uyarıya göre şimdi ağda bir yoğunluk olduğu için arkadaşlar gaz ücreti gayet fazla. Dediğim gibi siz buna tekrar bakarsınız. Şimdi arkadaşlar bunu yaptıktan sonra 3. işlemimize geçelim hemen. Diyor ki QuickSwap'ın Discord serverına katılın diyor. Hemen üstüne tıkladım. Discord'unuzu bağlayın diyor. İlk başta bağlayalım. Buradan authorize dedim. Şimdi Discord'umu buraya bağladım ama QuickSwap'a girmedim. Tekrar tıkladım. Burada join QuickSwap diyorum. Daha sonra burada verification'ları yapmamız lazım. Hani hangi Discord'a katılıyorsanız arkadaşlar buradaki verification'ları yapın. Hani size bir rol versinler. Mesela Sey'de de öyle olmuştu. Hani verification'ı yaptığınız zaman bazı roller veriliyor. O rollere sahip olmak da önemli olabiliyor. Burada diyor ki roketi seçin diyor. Bakalım roketi bulalım. Tamam, şimdi verification'ı da yaptık. Bu bitti. Bu sayfayı kapattım. Şimdi ne yapacağım? Buradan verify'a basacağım. Bakın arkadaşlar, bu görevleri yapınca zaten böyle yeşil ışık yanıyor. Hani sizde de bunlar yanması gerekiyor. Şunu yapamadık. Dediğim gibi gaz ücretleri bayağı bir fazlaymış. Hani daha sonra onu tekrar deneyebilirsiniz. Daha sonra diyor ki QuickSwap'a gidin diyor. Polygon zkEVM ağı içerisinde diyor token değiş tokuşu yapın. Yani tokenleri birbirine çevirin diyor. Hemen üstüne tıkladım. Buraya girdiğimde arkadaşlar bakın wrong network diyor. İlk başta arkadaşlar bağlı olduğunuzdan emin olun. Daha sonra bu network kısmına tıklayın. Nerede işlem yapacaktık? Biz Polygon zkEVM'de, öyle değil mi? Hemen MetaMask açıldı. Ağı değiştireyim mi diyor. Değiştir dedim. Şimdi burada biz işlemler yapacağız. Token değiş tokuşu vesaire yapacağız. Hemen MetaMask'ımı açtım. Bakalım ne varmış. Ethereum varmış şu anda 5 dolarlık. Çok bir miktar yok. Dediğim gibi arkadaşlar siz bu miktarları biraz daha artırabilirsiniz. Select token diyorum. Neye çevirelim? USDC'ye çevirelim. Öyle değil mi? Ne kadarlık bir Ethereum çevirelim? Hemen şuraya basayım. 0.001. Bu da 1 dolar 80 cent gibi bir şey. Açıkça bunu yaparken arkadaşlar birazcık krize girebilirsiniz. Çünkü her şey inanılmaz derecede yavaş. Hani bunu denemeniz gerekiyor. Bakın arkadaşlar videoyu kestim zaten, fark ettiniz. Hala bekliyor diyor. Hani burayı kaç defa değiştirdim. Onun için bunu da böyle yapıyorsunuz. Siz de deneyin arkadaşlar. Burada daha sonra swap bölümü çıkacak. Basacaksınız. MetaMask'tan onay vereceksiniz. Daha sonra swap işlemini tamamlamış oluyorsunuz zaten. Daha sonra arkadaşlar bakın burada sizin transaction hash'i diyor. Buraya yapıştırın diyor. Bu transaction hash'i siz nerede bulacaksınız? Şurada arkadaşlar MetaMask'ta aşağıda zaten hani transaction completed isimli bir yazı çıkar. Onun üstüne bastığınızda hash'i bulabiliyorsunuz. Ya da arkadaşlar şuraya gelirsiniz. Bakın arkadaşlar burada activity bölümüne girersiniz. Daha sonra arkadaşlar bu aktivitenin üstüne tıklarsınız. Burada copy transaction ID bölümü vardır. Gördünüz mü? Hani bunu buraya tıkladığınızda bu hash'i kopyalamış oluyorsunuz. Daha sonra gelirsiniz arkadaşlar. Hani buraya yapıştırırsınız. Tabii ki benim bu hash farklı bir işlemin hash'i. Dediğim gibi arkadaşlar hani burası zaten çok yavaş çalışıyor. Siz bunu yaptığınızda aynen o şekilde bu hash'i, bu TX kodunu buraya yapıştırıyorsunuz. Daha sonra verify butonuna bastığınızda zaten yeşile dönüyor. Şimdi bir sonraki de arkadaşlar bakın obvious Twitter'dan takip edin diyor. Hemen üstüne tıkladım. Burada takip etmemiz gerekiyor. Hemen follow dedim. Tamam, takip ediyoruz. Şimdi kapattım. Hemen buna verify diyorum. Tamam, bu da oldu arkadaşlar. Şimdi diyor ki Obvious Wallet hakkında diyor bir tane tweet atın diyor. Düşüncelerinizi insanla paylaşın diyor. Hemen buraya tıkladım. Daha sonra isterseniz bu tweet'i düzenleyebilirsiniz ama şu mavili bölgeleri arkadaşlar burada tuttuğunuzdan emin olun. Şimdi arkadaşlar ben video için kullandığımda bunu direkt post diyorum. Daha sonra ne yapıyorum? Geri döndüm. Buradan verify bölümüne bastım. Ve gördüğünüz gibi bu da yeşile döndü. Şu anda dediğim gibi yapmadığımız iki tane işlem var. Bakın arkadaşlar, Quick Swap hala loading diyor. Bunu bir yenileyelim. Bu hala gelmiyor arkadaşlar. Aynı şekilde de hani burada da gaz ücretleri inanılmaz derecede fazla. Hani burada siz birazcık bekleyin arkadaşlar. Ve buradaki bridge işlemini yaptığınızda daha sonra bir saat bekleyin diyor. Ondan sonra verify'a basın diyor. Yani yaptınız, hemen verify'a bastınız. Hani her şey yavaş olduğundan dolayı onaylanmamış olabilir. Dediğim gibi arkadaşlar buradaki bridge yapıyorsunuz. Daha sonra bir saat sonra bu verify'a bastığınızda burası da yeşile dönüyor. Aynı şekilde burada da bahsettik arkadaşlar. MetaMask'taki hash'i alıyorsunuz. TX kodunu alıyorsunuz. Hani buraya yapıştırıyorsunuz. Onu da nerede bulacağınızı zaten göstermiştim. Bunların hepsini yaptıktan sonra ne yapıyorsunuz? Burada Claim Reward bölümüne basıyorsunuz. Bakın şu anda ben yapmadığım için olmadı. Claim Reward'a basıyorsunuz. zkEVM ağında bir tane NFT mintliyorsunuz. İlerideki olası airdrop'ta arkadaşlar bu NFT'ler bence önemli olabilir. Çünkü puanı boşuna toplamıyorsunuz. Bu işlemleri, TX'leri boşuna kasmıyoruz, öyle değil mi? Arkadaşlar umarım faydalı bir video olmuştur. Video like verip aşağı küçük de olsa bir yorum bırakmayı unutmayın. Ve aşağıdan kanala abone olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.